Turkcell Süper Lig'de sona gelindikçe hakem tartışmaları alevleniyor. Ankaragücü Kulübü As Başkanı Ayhan Atalay düzenlediği basın toplantısıyla Fenerbahçe Başkanı Aziz Yıldırım'ı sert bir dille eleştirdi. Atalay, Aziz Yıldırım'ın hakem atamaları konusunda Merkez Hakem Kurulu'na baskı yaptığını iddia etti. Ayhan Atalay şu an Ankara stüdyomuzda konuğumuz. Sayın Atalay, hoş geldiniz yayınımıza öncelikle.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Bugün önemli açıklamalar yaptınız. Hemen Aziz Yıldırım ve Ali Koç'un yaptığı açıklamalara verdiğiniz karşılıkla başlayalım isterseniz. Neler söylüyorsunuz onların sözleriyle ilgili?
Şimdi Türk spor kamuoyu sporun centilmenliğine yakışmayacak hareketlerin maalesef bu karşılaşmalarda meydana geldiğine herkes şahit. Herkes bir biçimde bunu yaşamıştır, acısını ya da mutluluğunu. Bunun mutluluğu nasıl yaşanır bilmiyorum ama şimdi elimizde çok önemli bir iş. Önümüzdeki Fenerbahçe maçına federasyona ve Merkez Hakem Komitesi'ne baskı yaparak Fenerbahçe'ye yatkın olan ve büyük maçları yönetmek için istikbal peşinde koşan hakemlerin atanabileceğine dair. Bunu bir noktaya kadar saygıyla karşılayabilirim. Bizim hiçbir hakem üzerinde art niyetli bir tasarrufumuz da elbette yok ve olmaz da. Ama söylediğimiz şu, bu Türkiye'de derbi niteliğinde bir maç olacak ve Türkiye'deki şampiyonu belirleyecek %51 oranında önemli bir maç, önemli bir karşılaşma. Meseleyi farklı yönlerden bize takdim ediyorlar. Kardeş takımlar inisiyatif kullanabilirler diye. Elbette bunu yaparız ve yapacağız da. Bu başka bir şey. Ama o maçın ağırlığını kaldıramayacak psikolojik altyapısı ve donanımı olmayan hakemleri siz o maça entegre ederseniz ortaya çok hoş olmayacak şeyler çıkacaktır. Bir de bu şaibe gölgesi düştükten sonra artık bunu birilerinin izah etmesi lazım. Kaldı ki bizim Fenerbahçe ile birinci yarıda yaptığımız karşılaşmada biliyorsunuz bir golümüzü 1,5 metre içeriden çıkardılar. O zamanki televizyon yayınlarında da bunu söylemiş, dile getirmiştik. Bizim hakemlerimiz 1,5 milimetreyle offside takip edebiliyor, tespit edebiliyor ama 1,5 metreyle bir golü edemedi. Biz bunlar sadece bir iddiaydı ve teoride gerçekleşebilecek endişelerimizdi. Dün bir televizyonun canlı yayınına katıldım biliyorsunuz. Orada arkadaşlar sordular. Daha sonra bir başka televizyona daha önceden verdiğim bir röportaj yayınlandı. Ve burada tabiri caizse kuş taşa çarptı. Yani Merkez Hakem Komitesi Başkanı Oğuz Sarvan hiçbir televizyon yayınına, hiçbir gazeteye demeç vermezken orada bir röportaj yayınlandı. Ben orada söylediklerimi aynen tekrarlıyorum size. Demiştim ki bu hakeme bu maçın ağırlığını kaldırabilecek donanımda psikolojik altyapısı kuvvetli ve dirençli arkadaşları tayin etmeniz lazım. Orada flash diye fragmanlarında geçen spot cümlesi şuydu. Kulüpler Merkez Hakem Kurulu'na ve hakemlerimize baskı yapıyor. Üzerinde baskı kuruyorlar diye. İkincisi Hakemlerimize psikolojik destek aldırıyoruz diye haberleri yayınlandı. O zaman bizim söylediğimiz teoriyi doğruladı aslında bu. Yani ben bugün o basın toplantısını yapmasam, sizin bu televizyonunuza katılmasam da sadece o programa atıfta bulunarak onu referans gösterirsem bütün emelimi ve dileğimi anlatmış olurum. Bu da herhalde Allah'ın bir sevdiği kuluz ki böyle bir şey senkronize ve eş zamanlı olarak meydana geldi ve yayına girdi.
Peki siz bu konuyla ilgili kimlerden duyum aldınız?
Müsaade ederseniz özür dileyeceğim bu konuda ve elbette ki bunu açıklamayacağım. Ama bize bunu getiren insan Türkiye'de itibar görmüş, Türk siyasi kamuoyunda da, spor kamuoyunda da sevilen ve gerçekten saygı duyulan bir isim. Ben onun söylediğini, bize söylediğini size ifade edersem zannediyorum ki ifade edecek bu sorunuza. Eğer dedi bu söylediğim 3 tane hakemle ilgili duyumumda gerçeklik payı olur ve yine de bunlar atanırsa ben o zaman kameraların karşısına geçip evet bu isimleri ben söyledim ve söylediğimde oldu diye bize referansta bulundu. Ben ancak bunu söylersem bu sorunuzun cevabı olur zannediyorum.
Peki eski bir hakem mi diye soracağım ama siz söylemek ister misiniz?
Yani siz eski de deseniz yeni de deseniz ben tabii topu taca atacağım, söylemeyeceğim. Bu sorunuzun cevabı olmayacak.
Peki siz doğruluğuna inanıyor musunuz duyduklarınızın?
Evet, ben doğruluğuna inanıyor muyum? Yani buna nasıl inanırım? Maç olduğu gün eğer bunlar atanırsa o zaman doğruymuş diye inanırım. Şu anda ben de sizin gibi doğruluğuna inandığım şeylerin endişesini taşıyorum. Ve bunların olmaması için çırpınıyorum. Bugün internet sitelerinde Fenerbahçeliler bombardıman yapmışlar galiba. Şimdi gazeteci arkadaşlar söylediler. Burada feveran edecek bir şey yok. Biz bir Anadolu takımıyız. Mutlaka şampiyon olmak istiyoruz. Ama 18 tane takımın bulunduğu bir Süper Lig'de 3 tane takım şampiyon olacak ve 15 tanesi de onu seyredecek. Bu dönem bitti artık. Türkiye'de birçok şeyin değiştiği gibi siz buna sportif açılım diyebilirsiniz. Yani bir Anadolu takımı şampiyon olacak ve biz de buna hem gönlümüzden hem de bileğimizden ne gelirse ona katkıda vermek istiyoruz ayrıca. İkincisi, biz düşman bir ülkenin spor takımı değiliz. Geçmişte husumetimiz olan bir ülkenin spor takımıyla bir müsabakaya çıkmayacağız. Fenerbahçe de bu ülkenin takımı ve bu ülkenin çocuklarından oluşan bir takım. Meseleyi böyle tırmandırmanın da bir alemi yok ayrıca. İkincisi, Aziz Bey federasyona çok galiz sözler söylüyordu. Ben ona televizyon yanında da söylemiştim. Demiştim ki bu tür sözleri canı yandığı zaman herkes söyleyebilir. Bu herkesin işidir. Ama senin lehine ve karşı tarafın aleyhine ve haksız bir uygulamayla karşılaştığı zaman söylemek er kişinin işidir demiştim. Aziz Bey'den belli ki bundan hiçbir ders çıkartamamış. İkincisi, Tuğba Hanım, artık burası Konstantinopolis değil. Bu işler Bizans oyunlarıyla yürümüyor. Burası fethedileli epey yüzyıllar oldu ve burası artık Türklerin ve Müslümanların idaresinde bir ülke. Lütfen Aziz Yıldırım işlerini Bizans oyunlarına göre değil, ahlaki standartlara göre değerlendirsin.
Aziz Yıldırım Kulüpler Birliği Başkanı. Bizim de yeni bir oluşumumuz var. Haziran'daki olan mali kurul öncesine de yetiştirmeyi düşünüyoruz. Bunu Ankaragücü olarak değil, merak ediliyor bu çok da gündemde. Başkanı da ben olmayacağım. Bunu da şimdi size şerefimle temin ederek söylüyorum. İçinde de bulunmayacağım, yönetimde de bulunmayacağım. Anadolu Kulüpler Birliği kuruluyor. Ben buna mihmandarlık ediyorum ve şeref duyuyorum. Anadolu takımlarının da artık şampiyon olabilecekleri, onların da bir hamisi olacağı ve onların da sözünü dinleyeceği bir platform oluşturmaya çalışıyoruz. Yani buna saygı duyulması gerekirken niye bu kadar telaş, bu kadar endişe? Onu da anlayamıyorum doğrusu.
Siz Sayın Aziz Yıldırım'ın söylemleriyle baskı altına aldığına inanıyorsunuz Merkez Hakem Kurulu'nun.
Ben inanmıyorum. Ben inansam bile bunun çok bir ehemmiyeti yok. Bizi dinleyen herkes benim söylediklerimin tamamının %100'ünün yalan olduğunu söyleyebilir. Dün akşam size bir televizyon programından bahsediyorum. Merkez Hakem Komitesi Başkanı Oğuz Sarvan'ın kulüpler Merkez Hakem Komitesi'ni ve hakemlerimizi baskı altında tutuyorlar diye kendi açıklaması var. Eğer bu montaj değilse ve Oğuz Sarvan bunu yalanlamadıysa, tekzip etmediyse bu sözleri cari. Sonra diyor ki bizim diyor hakemlerimiz için psikolojik destek alıyoruz diyor. Hanımefendi çok affedersiniz. Bir hafta oldu. Beşiktaş maçındaki rezaleti hepimiz gördük. Hüseyin Gülce'nin yönettiği maçtaki. Eğer bize öyle bir hakem gelirse biz bunu affetmeyiz. Ankaragücü olarak da böyle Anadolu'nun sinmiş ve sindirilmiş küçük bir takımı değiliz. Bunun hesabını katmerli bir biçimde sorarız onlara. Ama bu hakem şunu yapsın bakın. Biz adaletin peşindeyiz. Bizden taraf olacak bir hakemin peşinde değiliz. Eğer o hakem adaletle yönetsin o maçı, bizim 11 tane oyuncumuzu da kırmızı kartla dışarıya atsın. Ben size şahsım olarak da söz veriyorum. Ankaragücü adına da söz veriyorum. Ben o sahaya helikopter indireceğim ve onu özel uçakla evine kadar götüreceğim. Burada bir sıkıntımız yok. Biz adaletin peşindeyiz. Ama taraflılık olursa, yani biz oraya spor müsabakası yapmaya mı çıkacağız? Yoksa Bizans oyunlarını devşirmeye mi çıkacağız? Yani bunun ahlaki olarak bir altyapısı yok. Türkiye'deki hiçbir aklı başında, hiçbir insaf ve vicdan sahibi, izan sahibi insan da bunu kabul etmez zaten. Biz spor müsabakası mı yapıyoruz, Bizans oyunları müsabakası mı yapıyoruz? İstirham ediyorum bütün spor ve Türk kamuoyuna, biz spor kulüpleriyiz, centilmenle çıkıp oynamalıyız. Hakemler elbette hata yapabilirler. Ama bu hata kasıt sınırını geçtiği zaman tepkimiz çok şiddetli olur ve hepiniz de bütün Türkiye'de buna şahit olur. Ama dediğim gibi hatasız kul olmaz. Biz hakem hata yapabilir, bir şey görmeyebilir. Ama bugünden sonra artık buraya öyle bir hakem tayin etmeliler ki hata yapması en az olan yüzdesi hakemi tayin etmeleri lazım.
Siz hakemlere güveniyorsunuz ancak psikolojisinin bu maçı psikolojisini kaldırabileceği bir hakem olmasını istiyorsunuz anladığımız kadarıyla.
Evet, bu sezonun ilk yarısında böyle bir talebimiz yoktu. Çünkü artık derbi niteliği taşıyan bir karşılaşma değildi ilk yarıdaki. Bundan sonra Fenerbahçe eğer Ankaragücü'ne yenilirse, umuyorum, diliyorum ve dua da ediyorum ki Fenerbahçe'yi yeneceğiz ve 3 puan da alacağız. Bursaspor'un şampiyonluğunu da hepimiz yürekten coşkuyla kutlamak istiyoruz. Bu konuyla ilgili çok spekülasyon var.
Evet.
Ben Ertuğrul Sağlam'la Sosyal Hizmetler Çocuk Esirgeme Kurumu'nun spor kulübünde de yönetim kurulu üyesiyim. Ondan da şeref duyuyorum. Ertuğrul Sağlam da benim öz kardeşim gibidir. Ailemden birisi gibidir. Fenerbahçe olursa İstanbul Dükalığı'nın ve üç büyüklerden bir tanesi kazandığı için ve 100 yıllardır bunlar kazandığı için çok mutlu olmayacağım. Bunun içerisinde kendi tuttuğum takım da olabilir. Bundan da mutlu olmayacağım. Ama Bursaspor kazanırsa bu saatten itibaren bütün Türkiye'nin olduğu gibi ben de Bursasporluyum. Çok keyif alacağım. Ve umuyorum ki bütün 75 milyon insan da keyif alacak bundan.
Peki bugün yaptığınız açıklamalardan bağımsız bir soru yönelteceğim size. İnternet sitelerinde gördüğümüz bir haber. Bülent Uygun'la Ankaragücü'nün buna dair bir açıklamanız olacak mı?
Evet. Şimdi burada en önemli dikkat etmem gereken unsur zannediyorum insanların onuru ve nezaketi muhafaza ederek bir şeyler söyleyeceğim. Umarım bu yanlış anlaşılmaz. Bizim biliyorsunuz Lömer'le 6 aylık sözleşmemiz vardı. Ve Lömer'in Ankaragücü'ne çok ciddi katkıları oldu Ümit Özat'la birlikte. Bu 6 ayın sonunda yönetim kurulu olarak oturup konuşacağız bu meseleyi. Lömer'le devam edeceğiz mi, etmeyeceğiz mi? Zaten kendisiyle anlaşmamız da o. Yani resmi protokoldeki şey de bu, süreç de bu. Hem şahsım olarak hem de Ankaragücü'nün diğer yönetim kurulundaki arkadaşlarım olarak açık açık söylüyorum, siyah ve beyaz gibi. Ya Ertuğrul Sağlam'la çalışmak istiyoruz ya da Bülent Uygun'la çalışmak istiyoruz. Fakat Ertuğrul Bey'in durumu buna çok müsait değil. Ona şampiyonluğunu, sevincini yaşamasını, kıvancını yaşaması için ona fırsat vereceğiz. %51 ihtimalle söylüyorum, Bülent Uygun'la devam edebileceğiz. Bu resmi bir açıklama niteliğinde olmasın. Siz bana gündem dışı sordunuz, ben de gündem dışı cevaplıyorum.
Evet.
Ama bu arada şu anlama gelmemeli. Lömer'i kıracak, incitecek, onurunu rencide edecek bir şey asla söylemeyeceğiz. Sayın Lömer'le birlikte oturup konuşacağız. Eğer o da karar verirse birlikte devam edeceğiz. Belki üçüncü bir alternatif şu olacak. Bülent Uygun da aynı takım içerisinde farklı bir formasyonda bir ortam oluşturulabilir mi? Onu da bilmiyorum. Önümüzdeki günlerde göreceğiz. Ama benim şahsi dileğim Bülent Bey'le beraber çalışmak.
Okuduğumuz haberlerin
Çünkü biz 100. yılda 100. yılda son bir şey de söyleyeyim size. 100. yılda mutlaka ama mutlaka ilk beşin içerisinde olacağız. Önümüzdeki sene de şampiyonluğun bütün sınırlarını zorlayacağız. Ciddi bir borç yükü altında bu kulübü devraldık. Bu senenin ortasına kadar bu borçlar bitecek. Yeni transferlerimiz olacak ve Ankaragücü gümbür gümbür gelecek. İkinci bir Anadolu takımı da Bursa'dan sonra Ankaragücü olacak inşallah.
Ankaragücü.